Merhaba, bu videoda sizlere iade irsaliyesi işlemlerinin nasıl yapılacağını anlatacağım. Satın alma menüsünden satın alma irsaliyeleri çalışma listesi açılır. Açılan listede sol alt köşeden mal alım iade irsaliyesi seçilir. Sağ klik yeni seçeneğiyle yeni bir irsaliye oluşturulur. İrsaliye belge numarası elle yazılabilir ya da sistem tarafından otomatik olarak üretilebilir. Cari hesap ve depo seçimleri yapılır. Daha sonra sağ klik seçeneklerinden iade edilecek irsaliyeler seçeneği seçilir. Açılan listede ilgili cari hesaba ait mal alım irsaliyeleri görüntülenir. Ayrıca içlerinden kısmi olarak iade yapıldıysa iade edilen ve kalan miktarları da görüntülenir. Arama bölümünden belge numarası, malzeme, varyant gibi ilgili alanlara göre arama yapılarak iade edilecek malzemeler bulunur. İade edilecekler iade miktarına bakılmaksızın çift tıklanarak seçilir ve aktar tuşuna basılır. Eğer tamamı iade edilmeyecekse miktarla ilgili düzenleme yapılır. Daha sonra F beş ya da kayıt tuşuna basılarak mal alım iade irsaliyesi kaydı tamamlanır. İrsaliye kaydı tamamlandıktan sonra klavyeden F on veya sağ klikten irsaliye formu seçeneği seçilir ve uygun olan irsaliye formu seçilerek yazdırılabilir ya da direkt ekrana alınıp kontrol edilip yazdırılabilir.